Güney Amerika'daki Ekvador ülkesinde yine çok garip olaylar oluyor. 7 Ocak tarihinde, yani bundan tam 3 gün önce Ekvador'da faaliyet gösteren Los Choneros çetesinin elebaşı Jose Adolfo Macias Villamar'ın Guayaquil kentinde bulunan hapishaneden kaçtığı bildirilmişti. Villamar isimli bu şahıs 2017'de aralarında cinayet ve uyuşturucu kaçaklarının da bulunduğu çeşitli suçlardan dolayı 34 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı ve Ekvador ülkesindeki en tehlikeli insanlardan biri olarak biliniyordu. Kendisinin hapishaneden kaçması ardından devlet başkanı Noboa'nın imzaladığı kararname ile olağanüstü hal ilan edildi. Olağanüstü hal 60 gün sürecek ve geceleri sokağa çıkmak yasaklanacaktı. Çete liderinin hapishaneden kaçması ardından da işler bayağı bir karıştı. Çete üyeleri önce bir canlı yayını silahla bastılar, ardından hapishanede bulunan bazı gardiyanları infaz ettiler. Görüntüler Twitter'da mevcut fakat hiçbir şekilde izlemenizi tavsiye etmiyorum. Elbette bu videoya koyamayacağım çünkü YouTube kurallarına aykırı. Bu olayların hemen ardından çete üyeleri sokakta gördükleri sivil vatandaşları da infaz etmeye başladılar ve ülke genelinde bir çatışma başladı. Askerler ve tanklar olaya müdahale etmek amacıyla sokağa indiler. Bazı vatandaşlar ise askerlere destek olmak amacıyla sokağa çıktılar. Çete üyelerinin bu isyanı şu an halen devam ediyor ve yetkililerin açıkladığına göre 10 polis ve 8 sivil hayatını kaybetmiş fakat izlediğim videolara bakacak olursak eğer bu sayı muhtemelen bundan kat ve kat daha fazladır. Ekvador ordusunun sokaklara inmesi ardından bazı kartel üyeleri ya teslim oldu ya da ordu tarafından yakalandılar. Canlı yayına baskın düzenleyen çete üyeleri ise yine Ekvador ordusu tarafından yakalandı. Ancak isyan elbette tamamen durdurulmadı çünkü çete üyelerinden hala infaz görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ve yetkililerin yapmış olduğu açıklamaya göre birçok polis şu anda rehin durumda. Ayrıca ülkedeki bazı hapishanelerin kontrolü de şu anda çetenin elinde. Ve bu olaylar sırasında 40 mahkum daha kaçtı. Bu olaylar nedeniyle elbette askere de vur emri verildi. Yani şu anda ülkede bildiğiniz bir iç savaş var. Evet, dünya gündeminden bugünlük bu kadar. Ara ara sizlere böyle ufak içeriklerde yapmak istiyorum. Olaylar daha fazla büyürse konuyu sizlerle tekrar bir konuşuruz. Büyümezse de zaten kapanır gider. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.